Yeni seriye hoş geldiniz dostlarım. Ben Rocco. Bu serimizde yeni aldığımız baş belası motosiklet WR125'i toplayacağız. Bu ilk videosu. Bugün Rocco Shop içerisinde motosikletimizi sokacağız. Burası bizim çalışma atölyemiz biliyorsunuz. Kaskları, motorları, jantları, egzozları hepsini burada hallediyoruz. Motoru buraya koyacağız. Deniz'i bekliyorum. 6.30-7'den sonra Deniz buraya gelecek. Ben birazcık erken geldim. Başımızda motosiklet hakkında birkaç tane bela olan problem vardı. Üstümde icra vardı. Satışını verip alamıyordum. Biliyorsunuz bir önceki videoyu izlediyseniz, izlemediyseniz video aşağısındaki linkte ve yukarıda çıkan butonda bulabilirsiniz. Motoru şimdi buraya sokacağız. Ve motoru Deniz'i bekleyerekten ne problemi var, nereyi değiştireceğiz, nereyi boyayacağız, bunlara bir karar vereceğiz ve sökme işlemlerine başlayacağız. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. WR125 baş belası yapım videosu başlıyor. Hey yo man. Evet canım, Deniz geldi. Şimdi motosikletin bizim değiştireceğimiz parçalar neler, eksiği ne, problemi var mı, bunlara tek tek bakacağız. Benim ilk fark ettiğim şey, bunu saldığımızda arka amortisör çok gidiyor. Bunu ayarını yapmamız lazım. Patlak falan değil, sekme yapmıyor. Bunların kronik problemi budur. WR125'in arka amortisörü patlarsa bulamıyorsun, tamir de ettiremiyorsun. Grenajlar zaten garanti olarak sökülecek boya işleminden dolayı. Ön çamurluğu birazcık arızalı. Kırılmış arkadaş yalandan cırtla toplamış. Ön amortisör borularının sağ sol koruma kavalları yok. O kavallar değişecek. Ön fren merkezini birazcık boyamış, şekillendirmiş. Öyle bir problemimiz var. Geri gelelim. Fren merkezinde birazcık problem var. Egzozunu ben beğenmiyorum. Saçma sapan kap egzozu takmışlar. Gördüğünüz gibi sele. Bu selenin bu kaplaması bizim için bir problem. Bu komple değişecek. Motosikletin ızgarasını boyamışlar. Orta depo ızgarasını. Onu da astarlık adam akıllı matlaştırmamız lazım. Çünkü parlak renkli olmuyor babacım. Hani motorun her yeri parlak siyah olunca benim hoşuma gitmiyor. Buranın mat orijinal durması lazım. Gidonun bir değişikliğe veyahut da boyaya ihtiyacı var. Kumandaları değiştirmişler. Üst tarafı birazcık hasarlı. Bunu onarmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki bizim airbrush rötuş işlerimize çok yarıyor. Efendime söyleyeyim, işte fren kaliperlerini boyamışlar. Saçma sapan bir rengi. Orijinaline döndürmeye çalışacağız. Motorumuz aşağı yukarı bu. Döndüremiyorum da. Bu da bu taraftan görüntüsü. Vaziyet bu. Hep beraber sökelim ve bunu artık gerçek bir enduro yapalım. Tatlı bir motosiklet yapalım. Bakanın gözü kalsın istiyorum aga. Bu benim için önemli bir motor çünkü. Benim asfaltta gezebilen aldığım ikinci motosiklet, ilk cross motosiklet budur. Asfaltta gezebilen plakalı ilk cross motosiklet. Enduro diye geçiyor da bence bir cross WR125. Hadi başlayalım.
Ben bu elcikleri sevmiyorum. Ya Arate olması lazım ya da orijinal olması lazım. Bu taraftakini böyle çöpe atıyoruz. Öbür taraftakini
Oo, harbi karambit geldi.
karambitler. Ulan birader yara yara. İbo senin bıçakların böyle olmaz da aga.
Bu da bana Avanta'dan geldi. Öbürünü getireyim istiyorsan.
Maalesef kopartmak zorundayız, zaten çöp olacak yani.
Elcik kaliteliymiş, yapacak bir şey yok.
Bunlar bizlik şeyler değil. Dandik mal kullanmıyor. Hem elinizi nasıl yapıyor bu? Hem de bir formaliteye yaramıyor. Yani AliExpress'ten ama en dandik gelecek, ben orijinal direkt cross elciyi seviyorum. İnce uzun. Bu motorda o yakışır yani. Gideceğim onu takacağım. Bu seleyi ilk önce sökmem gerekiyor. Tüm grenajların vidaları bunun altında. Seleyi direkt kenara atıp en yakın kaplamacıya vereceğiz ki adam akıllı bir deri kaplansın. İstanbul'da yapanlar var. Birazcık şekilli şukullu yapıyorlar. Zamanında görmüşsünüzdür. Kadife sele vesaire diye. Bak buraya 13 vida tak. En sevmediğim mevzudur. Bir yerde alyan, bir yerde 13. Sen de sevmiyorsun değil mi? Değil mi?
O yüzden çırak şart.
Burayı da şey atmışlar birader. Sırat Köprüsü gibi. Bir yıldır söküyorum. Ey. Direkt kaplamaya. Direkt. Var. Bir sikeyim. Motorun hiç vidaları yokmuş zaten. Eksik. O yüzden sökmemiz birazcık kolay olacak. Başlayalım sökmeye. Genel olarak birazdan bütün grenajları alacağım. Grenajı burada. Siktir git. Gel biz kuyruğu alalım, siktir et. Bu da 8.
Bu ev onun evi değil mi şeyin? Alanın evi.
Adam evi.
Televizyon almış oraya.
Evet.
Kesin evleniyor bu.
Granajı aşağıdan vida açmışlar dayı. Gel. <laughs> Kaç ekran?
Kocaman IMAX gibi amına koyayım.
82. Kocaman bu kadar alıyor.
Kocaman. Geçen kız beyaz eşya bakmaya gitmişler geçen de.
Söktük. <laughs> Bak bu fiber. Motorun normal granajları böyle değil, çok da kalın fiber yani adam öldürürsün.
Ağır ama. Ağır ağır.
Mermer olmuş o birazcık. <laughs>
Gemi gibi oğlum. Enteresan. Ayrıca fiberi de komple spreyle boyamışlar. O yüzden boyarken bizim birazcık canımız acıyacak. Çünkü sprey boyanın üstüne adam akıllı bizim para yapmazsanız kabarıyor. Öyle bir laneti var sprey boyanın. Bu granajlarda bu motor gerçekten 5-6 kilo ağırlaşmıştır bence.
Senti değil bu.
Değil mi? Tekers. Motorun sürüşünü soracak olursanız MSX de aynı arkadaşlar hissiyat olarak. Uyandırma basit. Kolay kullanılan bir motor. Başlangıç için de alınır. Ama granajları hemen kırılıyor ve parçası yok, o yüzden fiber. Yani Yamaha'nın en zor bulunan parçası bu motosiklette olabilir. Bir de XJ6 F Diversion, Allah belasını versin o motorun. Bu arada bu söktüğümüz vidaların bizim için hiçbir önemi yok. Çünkü ben buna zaten gidip orijinal Japon vida alacağım. O pahalı vidalardan. Şaka.
Deniz!
Yakından çek azıcık, güzel çek.
Oğlum şu anda bayağı yakın çekiyorum. Sen karışma benim çekimime ya. Aa.
Böyle kalabalık olunca dükkanın içi daha çok seviyorum. Nefes alıp veriyorlar, ısıtıyorlar içerisinde.
Oturan yok değil mi?
Bir alıp gelsin. <laughs> Bu ne?
Fazladan bir 3-4 kilosu var o motorun şu an. O dalgalarda.
Evet. Gerçekten.
Toplasan 2 kilo rahat eder.
%100. Normalde çok ama çünkü bunun granajları. Bir de şey. Ne bu ne?
Var mı terazi burada?
Arkadaşlar bu arada coin, moin, dalga dümen, yatırım, öğrenmek, bilinçlenmek, kontrol etmek istiyorsanız Sakrafix. Reklam değildir ha.
Gerçek oğlum. Kimseden para istemiyoruz. İşimizi yapıyoruz.
Güzel bir şey. Bu tarafa gelebilir miyiz abi?
Orijinal vidaları dediğim gibi değil. Orijinal granajları da değil. En azından üstüne böyle biz bir şeyler yapabileceğimiz bir granaj. Orijinali boyarsam birazcık üzülürdüm. Ama bu sayede hiç üzülmeyeceğim boyarken. En azından güzel görüntüye ulaşabileceğim motosiklette. Hazır mıyız? Depo kapağı
Sonra lastik niye patlıyor? Patlar tabii.
Şöyle bir şekil yapsam ben. Bak bir tane bundan var. Ha, şekil yapamıyorum arkadaşlar, helal edin. Granaj sökme işlemi başarılı. Şimdi motorun götünde başında efendime söyleyeyim bir ezik bir şey var diye görebileceğim bir alan var en azından. Ya ben böyle şase içinde boya atmalarını falan sevmem, nefret ederim. Birkaç kuyruk iptali var. Kuyruk granajı kırıldıktan sonra almamışlar herhalde. Buraya yalandan bilet takmışlar. Onu sökeceğiz, iptal edeceğiz. Ön çamurluk kırık.
Çakmak
Bu da değişecek. Ön kafayı bilmiyorum ne yapacağım. Kullanabilirim çünkü orijinal far granajını bulamıyorum. Birazcık araştırdım. Ateş var. Şimdi gidon kısmını alacağız. Şu zımbırtıyı da sökelim.
Nereye dedi?
Aman koyayım, bunun editi güzel mi?
Nereye dedi?
Bilmiyorum ki. Editi bitmez bunun amına koyayım. Cart, K. Benim bile hoşlanmadım. 4 tane video yaptım. Ama bu ASMR olayları şey ya böyle hani tık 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 geçiyor ya, cart curt zırt zırt cart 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 curt.
Ha? Romake make kako çako tamake lake. Beni hala artıya çıkartacak diye beklediğim hiç motorun beni artıya çıkartamaması gerçeğiyle bidon kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Kafayı alıyoruz arkadaşlar. Far granajı. Maalesef yan keskim yok. O yüzden bunlarla bir şeyler yapmak zorundayım. Biraz ön far zaten replika. Replikanın da replikası olmuş. Şey yapmışlar. Plastik kaynak falan var. Nasıl oluyorsa. Evet, ön farımız gitti. Bundan sonra ön takım alacağım aşağı.
Ön farın bağlanma şekline aşığım. Benim çok hoşuma gitti yani. Gerçekten hayran kaldım.
Allah Allah.
Görüşürüz canım.
Dikkat et.
Görüşürüz abi. Sıra gidonda. Şu an gaz kolunu açıyorum aşağıdaki arka vidasından. Bu tarafta olsanız da göremezsiniz zaten. Ki gidonu üstünde bir engel olmadan sökmek lazım. Büyük ihtimal bu elciklerin de içi kırık kumandaların yani. Birazcık zorlanıyorum şu an. Buraya bantlamışlar. Sanki bant tutacak gibi. Gaz kolu. Buraya da yalama yapmışlar. Gidonu alacağız ki ön boruları çıkartalım. Biraz kapa.
Ön fren merkezi artık yok. Üst gidon vidalarını söküyorum. Bunu her zaman sıkarken çaprazlama sıkacaksınız. Sökerken de çaprazlama sökeceksiniz. Çünkü dört taraftan herhangi bir yere vida atıyorsanız eşit açmazsanız vidalarını illa üçünden birine ya da dördünden birine bir problem yaşatır. Kesin %100 garanti bilgidir. O yüzden hepsini gevşettikten sonra sökme işlemine başlıyorsunuz. Başınız ağrımasın efendim. Yarın öbür gün ya ben bu gidonu sıkıyordum da önce sol ikiyi sıktım sonra sağ ikiyi sıktım derseniz olmaz. İlla bir havada kalır çapraz. Anladın mı? Şimdi iki tane vidası kaldı. Gidon zıp diye elime gelecektir. Boya işlerinden çok keyif alacağız. Sökmeden ziyade. Ben o anı bekliyorum açıkçası. Motorda gidon yükseltme aldım. Sürpriz. Bunun bazı değişik parçaları var. Ön çamurluğu sıfırdan alacağız mesela. Yani bu kullanılabilecek bir durumda değil. Yerine koyalım. Bu arada kaybolabilecek olan vidaları genel olarak kendi üstüne monte ediyorum. Yani granaj vidalarının hepsini sökebilirim. Ama bu tarz vidaları ölçüsüne göre kendi üstüne takıyorum. Gaz kolumuz buradan teliyle beraber buraya geçiyor. Biz ne yapacağız? Bu iki vidayı gevşeltip şunları da gevşeltip boruları çekeceğiz. Sonra motor aşağıya düşecek. Mevzu budur. Birazdan aşağı inebilir. Kontağı da yanmış mı? Ne olmuş? Bir şey olmuş. Şuraya çek aga benden ziyade.
Çekiyorum çekiyorum ya. Gözüküyor zaten.
Bunu çıkartıyoruz. Kilometre göstergesinin işlemini yapan dalga. Eğer bunun bağlantısını açmazsak açamayız. Etrafta bağlantı kaldım diye bakıyorum. Ön amortisörle, ön borularla motorun şasinin arasında engel olan kalmadığından emin olduğumda boruları alacağım. Şu an kalmadı efendim.
Aletler İzeltaş. Buradan selam <laughs> olsun. Yaptığım mallığa bak. Büyük ihtimalle motoru kaldırsam maşalar aşağıya gelecek şu an. Hazır mısın?
Keşke onu normal kamerayla çekseydik.
Çek. Ön jantı almak zorundayım. Ön kaliperi de almak zorundayım. Çünkü ön kaliperi boyamak istiyorum. Altın rengi yapmaya çalışmışlar, o da olmamış. 13'tür o. Hadi bir de 14 alalım. Ön amorti.
Vay benim ellerime, motoru yere attık boş boşuna. Şarj gitti, arz gitti, boşu boşuna. Benim veremin kuyruğu yoktu. Benim veremin amanin gece sana geleceğim. Vere seni adam edeceğim, edeceğim. Benim verem gözü kara vereceğim.
Bu niye açılmıyor be? Sabahtan beri gırç gırç. Şiddet her şeyi çözer.
İyi, ön kafa düz. Ama paramparça olmuş.
Ne bu şiddet bu Celal?
Hoşuma gidiyor. Zaten kırık olan bir parçayı ekstra kırınca bir mest oluyorum, bir keyif alıyorum. Ve bir egzozumuz var dostlar. Tek problemimiz şu an o. Arka jant da var. Ama arka jantla bir işimiz pek yok sanırsam. Arka kaliper var. Egzoz salon bu part 1 arkadaşlar. Genel olarak motorun yapacağımız tüm işlemleri bunlar. Bir tık boyası var. Bu işi hızlı bitirmemiz lazım çünkü ben burada aktif olarak iş yapıp para kazanmaya çalışıyorum. Biz burayı böyle aptal gibi tutarsak zarar ederiz. O yüzden en hızlı şekilde bu motosikleti yapıp satışı sunmamız lazım. Yoksa kask boyayamam. Boyadığımız kasklardan bir tanesi de orada görüyorsun. Hızlı ve profesyonel olmak lazım. VR baş belası birinci bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani alırken hala alamadım üstüne motorun satışını. Ama alacağım artık, netlendi. O yüzden sökebilirim diye düşündüm. Başlıyoruz. Hazır çekiyorken şunu da söyleyeyim. Ön jantın sağ tarafında kaldırma veyahut da bir arazi girmesi sonucunda atıklık var. Şu an çevirmek istemiyorum ellerimi yeni yıkadığım için. Bu grenajlar bana emanet. Nedenli boya becerimiz olduğunu bunların üstünde göstereceğiz. Amortisör keçeleri patlak. O yüzden bunları söktüm. Bu kaliperi alıp kendim boyayacağım. Amortisör keçelerini Apex Motor'da Serdar abiye yaptırmayı düşünüyorum. Sele için onların bir bildiği vardır. Ya da beni İstanbul'a göndermek zorundayım. Geri kalan kısımları bu. Birazcık daha temiz, bilinebilecek, göz alan bir motosiklet olsun istiyorum. Çok para harcamadan emekle bir şeyleri törelerim. 50 bin lira başkasına yaptırdığımızda vereceğimiz şeyleri biz kendimiz yaparak en azından bu motora 50 bin lira harcadık diyebilirim. Önemli olan şey işçilik. Görüşmek üzere.